Yani memlekette e, daha ot bitmiyor. Sen çocuğu Chicago'ya göndermişsin. Ya Amerikan tekno hayatı görmüş orada. Ben gelmişken Amerika'da kalayım dememiş.
yedi yüz elli öğrenci, yüz ellisi de kız öğrenci bu arada bunların.
Evet ve hepsi tamamı meslek sahibi olup gönderildikleri alanlarda uzman haline gelip memlekete geri dönmüş.
Ben şeyi hatırlayamadım.
Bir kişi bile kalmamış.
Ee, birinin anılarında var galiba. Diyor ki biz gidiyoruz. E, durumumuz çok iyi. Bize yani devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı koşullar çok iyi.
Evet.
Hatta diğer öğrencilere göre çok rahatız. Bu bize acayip bir sorumluluk veriyor. Bir an önce dönmeliyiz ve vatana borcumuzu böyle ödemeliyiz.
Evet.
Çünkü biz burada çok rahat yaşıyoruz.
Evet.
Türkiye'de durum öyle değil.
Evet.
Türkiye'de ekmek yok, buğday yok.
Bunu söyleyen adam Ekrem Akurgal.
Kim o? Akurgalı tabii.
Ya Ekrem, e, Ekrem Akurgal dediğin adam bu memlekette arkeoloji biliminin ya kurucusu.
Şeyin Celal Şengör'ün hocası.
Ya Ekrem Akurgal hatıralarında diyor ki işte senin anlattığın gibi ya bu gariban ülke bize öyle para verdi. Ben o memleketin gençlerinden daha rahat yaşadım diyor. Ama ben bu parayı cebime atayım, <laughs> Almanya'da kalayım dememiş. Dönmüş ve memleketin dağında taşında arkeoloji bilimini bu memlekette yer edinebilmek için oluşmuş. Ve yani benim için hakikaten ekstra hazindir bu. Ee, Ekrem Hoca e, İzmir'de e, vefat ediyor ve şu anda Kokluca tabir ettiğimiz kabristanda yatıyor. Ya Ekrem Hoca'nın bu memleket kardeşim kabrine bakmıyor yani. Yani ben gittiğimde Ekrem Hoca'nın kabrini ellerimle temizlemeye çalışıyorum. Taşını öpmeye çalışıyorum. Bu İzmir Belediyesi de bu arada duysun yani. Ekrem Hoca, memleketi kurmuş adamlar bunlar. Kabrine sahip çıkmayan bir ülke haline gelmişiz. Gerçekten bunlar çok çarpıcı. Yani bugün itibariyle gençlerimizin bu ülkeden ümidini kesip e, yurt dışına gitme çabasını gördüğümde e, o dönem giden gençlerin ülkeyi kurma ideallerine baktığımda yani ülkedeki vizyon kaymasını e, çok net e, görebiliyoruz ve bunun da en ağır bedelini maalesef işte bu yüzden gençlerimiz ödüyor.
Ben Ekrem Bey'le ilgili şey duymuştum. Çeşme Nahiye Müdürlüğü yapıyormuş yanılmıyorsam. Ee, işte patiska dağıtılıyor. S- sıraya geçiyor bütün kadınlar. Ee, bir tane kadın iki tane almak istiyor. Vermiyorlar. Fakat o sırada Ekrem Hoca'nın eşini görünce diyor ki ya siz söyleyin de bana iki tane versinler. O da dayanamıyor. Yani bakıyor gariban, verin iki tane diyor ve veriliyor iki tane. Akşam eve geliyor, bu Ekrem Bey'in kulağına geliyor tabii. Ça- eşini çağırıyor. Diyor ki sen diyor sabah diyor patiska almışsın diyor. Aldım diyor, onu getir. Alıyor. Ne yapıyorsun diyor. Birine diyor fazla vermişsin diyor sen. Ben şimdi diyor onu geri götürüp vereceğim. Bu bizim değil diyor. Bu devletin.
Evet.
Evet.
Ya duyarlılığa bakar mısınız?
Tabii tabii.
Yani böyle bir şey bu.
Bu ruh işte aslında Candaş, yani bu ruh, yani hep onu anlat. Yani bu kitapta bu yüzden bunu anlatmaya çalıştım. Yani Mustafa Kemal Atatürk'e biz gerçekten, yani Belçikalıların dediği gibi, yani onu Allah'a, geriye kalan her şeyi ona borçluyuz ama arkasında olağanüstü bir e, idealist kadro var. Yani bu memleketi kuran insanlara bu ülkenin gerçekten borcu var. Ve biraz önce işte çay örneğinde de görüldüğü gibi ben şuraları kapatayım dememiş kimse. Herkes vatana, millete hediye etmiş, dönmüş, özel hayatını yaşamış. Çok etkileyici.
Çok güzel bir hikayede e, Ata, işte Ankara'nın başkent olması hikayesi kabul edilmiyor. Kabul edilmeyen etmeyenlerin başında İngiltere var ki İngiltere o dönemin en büyük emperyal güçlerinden bir tanesi, hatta en büyüğü.
Tabii lider ülke.
Ee, ve İngiltere'de klasik örgütlüyor bütün başka ülkeleri ve Türkiye'nin başkentinin Ankara olmaması için bir çalışma başlıyor. Ee, ciddi bir diplomasi ama o dönem e, Atatürk höt zöt yapmıyor. <laughs> Bununla diplomatik yollardan mücadele etmeye çalışıyor ve şahane bir garden party hikayesi var kitapta.
Tabii.
<laughs> Anlatır mısınız onu abi?
Ya evet, yani söylediğin gibi yani öt söt yok. Aslında mesela bugün anlatıyorlar işte tek parti iktidarı şöyleydi öyle bir. Bunların hepsi yalan. Yani aslında hiçbir konuda dayatma yok. Her konuda akıl ve bilim rehber edinilmiş. Bu konuda da öyle. Yani Ankara'yı başkent yapıyorlar. Yani emperyal güçler de İstanbul'dan umudunu kesmiyor. Bunun iki tane sebebi var. Bir, İstanbul'da yaşamak istiyorlar. İki, hala padişahlık hayalleri e, sürüyor. Yani Cumhuriyet henüz bir yaşında, üç yaşında, beş yaşında. Yani bunlar sürdürülemez. Biz bir şekilde memlekete tekrar saltanatı geri getiririz umudu var. İstanbul bunun sembolü. Ankara'ya gidiyorlar. Başkent işte bizim yanımızda sadece Sovyetler Birliği, yani bugünkü Rusya ve Afganistan ve Yunanistan var. Onun dışındaki bütün ülkeler İngiltere'nin başı çektiği e, koronun e, solistleri <laughs> ve İstanbul'da oturuyorlar. Bunları tek tek Türkiye avlamaya başlıyor. Nasıl? Hep akılcı yöntemlerle. Yani onlarla aslında Atatürk alay ediyor. Yani diyor ki para lazımsa size para verin. Yani Amerika Birleşik Devletleri'ne para yoksa biz size para verelim diyor. Yani bu, bu yani aşağılamanın, diplomatik yolla aşağılamanın muhteşem örnekleri sergileniyor ve en son işte bir kırılma anı var. O da şudur. İngiltere Devleti e, kralının yaş günü var. Yani İngiliz elçisi de İstanbul'da kral adına e, bir doğum günü partisi verecek. Çok önemli onlar açısından elbette. Bütün ülkelerin e, diplomatik misyonları davetli. E, bir gün öncesinde, yani Atatürk ve kadrosu bunu bildiği için bir gün öncesinde Ankara'da Garden Party veriyorlar.
Çankaya'da.
Evet. Ve şöyle bir şey var. O gün itibariyle gelseler, katılsalar ertesi gün İstanbul'a dönebilme imkanları yok, tren yok. Dolayısıyla bütün ülkelerin büyükelçilerin önünde bir seçenek kalıyor. Ya Ankara'da Atatürk'ün partisinde olacağız ya da gitmeyeceğiz, ertesi gün kralın partisinde olacağız.
Atatürk'e gideceksin.
Bu resti masaya koyuyor Mustafa Kemal. Ve bütün ülkeler doğal olarak Türkiye'de görev yapan bütün büyükelçiler Atatürk'ün partisini e, seçince İngiliz devletinin, yani Büyük Britanya <laughs> İmparatorluğu'nun büyükelçisi diyor ki yani e, suları çekilmiş karidesler gibi ortada kaldık diyor. Çok güzel bir benzetme bence. Bunu hötsöt de değil, bu akılla yapıyorlar ve <laughs> İngiliz Büyükelçisi de mecburen gidip partisini Ankara'da vermek zorunda kalıyor ve başkent başkent oluyor. Dolayısıyla bugün Ankara Türkiye Cumhuriyeti açısından e, diğer devletler gibi sadece bir başkentten ibaret değildir. Saltanatın bu ülkeden gönderilmiş olmasının, demokrasinin, halkın egemenliğinin de aslında sembolüdür. Dolayısıyla e, bir Fransa için Paris, işte bir Amerika için Washington'dan daha farklı anlamlar ifade eder Ankara. Ankara'nın başkent oluşu bizatihi Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Atatürk Orman Çiftliği kuruluyor. Bunu da ben bu kitapta öğreniyorum. Ama ortada aslında bir orman falan yok.
Yok.
Orman bir vizyonun adı.
<laughs> Evet, ağaç bile yok. Hatta diyorlar ki burada ot bitmez yani. Gerçekten de ot bitmez bir bölge. Gazi Orman Çiftliği kuruluyor. Gazi Orman Çiftliği kurulduğunda, yani bugün baktığımızda Atatürk Orman Çiftliği her yer orman falan filan. Gazi Orman Çiftliği adı konulduğunda o bölgede ot yok, ot. Orman bir vizyonun ismi. Orman bir vizyonun adı.
Orası orman olacak ki.
Orası orman olacak diyor. Ve orasıyla beraber aslında bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin dört bir tarafında gördüğümüz ormanların,
Yok, hala değil tabii yani.
doğa <laughs> evet yani satılanları yananlar hariç, yani e, hep bu örneği veriyorum.
Maalesef.
Mesela Milas'taki zeytinlikler, Cumhuriyet'in kuruluşundaki sayıya bak, bugünkü sayıya bak. Bu orman vizyonunun bir parçası. Yani Candaş'cığım ormanı bırak, Ankara'da çiçekçi yok ya.
Çiçekçi. Yani bu çiçekçiyi bile İstanbul'dan getirip e, yer açacağı yeri bile kendisine tahsis eden bir e, vizyon. Yani Cumhuriyet bunların üstüne kurulmuş. Cumhuriyet'ten önce biz bunu bugün söylediğimizde insanlar e, bazen şaşkınlıkla dinliyor ama e, kırmızı gül yok kardeşim. Yani romantizmin sem- <laughs> sembolü kırmızı gül Cumhuriyet öncesinde yok. Yani gül dediğimiz e, çiçek sadece Burdur Isparta bölgesinde gül suyu için üretilen pembe bir bitki. Bunun aşılanması rengarenk hale getirilmiş. Yani bir millet gülünün rengini bile o cumhuriyete borçlu olabilir mi? Evet, burada öyle.
Ee, Cum ilk kağıt parayı biraz önce size sordum. Şimdi Cumhuriyet beş yaşına geldiğinde Türk alfabesine geçiliyor.
Evet.
Ee, orada çok bir tartışma vardır. Yani daha doğrusu hep söylenen e, Cumhuriyet karşıtlarının, Atatürk düşmanlarının çok sık dile getirdiği bir şey var. Denir ki ya bu alfabeye geçtiniz, iyi yapmadınız. Çünkü milletin hafızasını yok ettiniz. <laughs> Öyle mi gerçekten?
Ya öyle değil yani, çünkü yani o resmi rakamlar da bütün dünyada bunu biliyor ki yani e, erkeklerde yüzde yedi deniyor ama o yüzde yedi de e, gayrimüslimlerle e, saray eşrafı ve e, ordudaki kurmay subaylardan oluşuyor.
Okuma yazma oranı.
Evet, yani biz o yüzde yedi erkeklerin yüzde yedisi diyorsun sen, bu yani Anadolu'daki bir köydeki erkekten söz etmiyoruz yani.
Dedelerimizin mezar taşını okuyamıyoruz diyorlar ya şimdi.
Ya öyle bir şey yok çünkü dedenin mezar taşında zaten Osmanlıca da yazmıyor aslına bakarsan. Yani bizim dedemizin mezar taşı dedikleri, üzerinde Osmanlı kayıtları bulunan mezar taşları zaten aslında İstanbul'da vesairede Osmanlı hanedanının bir şekilde parçası olmuş insanların kabirleri. Yani sen Anadolu'nun herhangi bir köyünde üzerinde Osmanlıca yazan mezar taşı gördün mü? <laughs> Öyle bir şey zaten yok yani. Yani bunlar için <laughs> mezar taşı bile <laughs> İstanbul'daki Eyüp Sultan Mezarlığı'ndan ibaret yani. Yani aslına bakarsan kadınların okuma yazma oranı bindelerle ifade edilebilecek seviyede. Yani okuma yazma diye bir durum söz konusu değil. Yani bu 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 bir, bir bilimsel bir gerçek. Gerisi yalan. E, Türk alfabesine geçilişle, geçişle beraber, okullarla beraber, halk evleriyle e, beraber e, hem çocuklarımız hem de aslında okul çağını çoktan geçmiş yetişkinlerimiz okuma yazma öğreniyor. Yani e, alfabeye geçişin şöyle bir e, şeyi de var Türkiye tarihi açısından. Yine dünya tarihinde sadece bu ülkede anne babalarına çocukların okuma yazma öğrettiği bir süreç yaşanıyor. Çünkü çocuklar okulda çok kolay öğreniyorlar ve dönüp bunları ailelerine okutuyorlar. Öyle bir halde ki bu o dönem itibariyle Çankaya Köşkü'nün bahçesinde bile Tahtalar var, kara tahta. Memlekette bir eğitim seferberliği var ve okuma yazmaya öyle bir açlık var ki e, Anadolu'daki insanımız e, koştura koştura bu okullara dahil oluyor. Bu bir dayatmayla söz konusu olsa böyle bir başarı söz konusu olamaz. Yani insanlar okuma yazma bilse böyle bir şey için uğraşmaz ama koştura koştura sel gibi gitmelerinin sebebi insanlarımız okuma yazma bilmiyor.
Şapka kanunu tabii e, kitapta bir yer alan bir bölüm. Orada enteresan bir bilgi var. Yani şapkaya karşı çıkanlar hep genelde fesi savunur ya.
Evet.
Aslında kitapta okuyoruz ki o dönemde fese karşılarmış.
<laughs> Evet.
Yani Abdülhamit dönemi yanılmıyorsam değil mi?
<laughs> Yani daha öncesi aslında e, Fes'in e, bu topraklara gelişi. Yani bir padişah e, saray efradının başlattığı bir kavram fes kullanmak ve o dönemde aslına bakarsanız bu topraklarda yaşayan gericiler e, fesi savunan sarayı ve fesi savunan padişahı gavur ilan ediyorlar. Din dışı ilan ediyorlar fesi.
Fesi.
<laughs> Sonra Cumhuriyet'le beraber artık kardeşim fes takmayın kafanıza. Yani kasket takın, şapka takın dendiğinde bu sefer fesi sanki kutsal bir <laughs> eşyaymış gibi savunup bu sefer şapka takanlara gavur ve dinsiz demeye başlıyorlar. Yani aslında bu ülkedeki gericilerin bir dönem <laughs> gavur icadı dedikleri fese kutsal bir eşya muamelesi yaptıklarını e, görüyoruz. Ve aslında bugün bile, günümüzde bile hala var. E, <laughs> kendisini yani çok din alimi ilan eden bazı e, e, yobaz e, tayfası kafasına fes takıyor. Mesela bir tane vardı öyle tımarhanelik e, e, bir fesli. Onu yani aslında Cumhuriyete karşı bir duruş, İslami bir duruş olarak <laughs> ortaya koyuyor. Aslında fesin İslamiyet'le falan hiçbir alakası yok. Hatta fesi bu topraklara getiren padişahı bile bunlar gavur, dinsiz ilan etmişti. Yani e, tabii cehaletin e, e, komik taraflarından biri.
Ee, Osmanlı'dan kalan borçlar meselesi var. Bu çok konuşulur, tartışılır.
Evet.
Ee, Düyûn-u Umumiye lağvediliyor ama borçlar duruyor. Ve o borçları ne oluyor sonra o borçlar?
Yani Lozan'la beraber bu borçlar bizim üstümüze kalıyor. Aslına bakarsan yani Osmanlı topraklarından çıkan devletlerin tamamına kalıyor. Yani bunu Yunanistan da ödüyor, Bulgaristan da ödüyor. E tabii en büyüğü bize e, kalıyor. E, ve biz bunu reddetmiyoruz. Yani e, bizim Osmanlı ile alakamız yoktu kardeşim demiyoruz. Biz bu devletin devamı olan devletiz e, diyoruz. Sadece rejimimiz e, farklı, insanımız aynı. Dolayısıyla bu borç bizim borcumuz diyoruz ve ödemeye başlıyoruz.
E, altın e, değeri üzerinden ve e, milli gelir üzerinden hesaplandığında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Osmanlı borcu olarak ödediği para bugünkü parayla beş yüz milyar dolara tekabül ediyor. Bunu da söyleyen ben değilim. E, mesela Mahfi Eğilmez bu hesabı yazıp hesaplayıp köşesinde aktaran saygın e, bürokratlarımız ve ekonomistlerimizden biri.
O yoklukla, yoksullukla uğraşan Cumhuriyet bir de böyle bir borç ödüyor.
Yani şöyle bir şey e, Candaş, hem e, tek kuruş dışarıdan borç almıyorsun, hem bugünkü parayla beş yüz milyar dolar borç ödüyorsun, hem de ülkeyi sıfırdan kendi kendine yeter hale getiriyorsun her anlamda.
Üçüncü yılı mı denk bütçe Yılmaz abi?
Evet, yani bin dokuz yüz yirmi üçte kuruluyor, bin dokuz yüz yirmi altıda denk bütçe yapıyor. Yani sadece üç yılda ülkenin gelir gider dengesi kuruluyor. Bu akıl almaz bir şey.
Bir şey.
Aslına bakarsan ben bunu son cürette de anlatmaya çalışmıştım. E, dünya tarihinde e, enflasyonsuz e, tek savaştır belki de e, Kurtuluş Savaşı. Yani tarihçilerin ve ekonomistlerin belki bu konuda biraz e, e, bizi bilgilendirmesi daha çok e, gerekebilir. E, enflasyonsuz ve sadece üç yılda e, gelir gider dengesi kuruluyor ve altıncı yılında daha Cumhuriyet, daha altı yaşındayken dünya tarihinin görmüş olduğu en büyük ekonomik krizlerden birine çarpıyor.
Evet. Büyük buhran geliyor.
Evet, bin dokuz yüz yirmi dokuz buhranına giriyor ve oradan bile bütün dünya ekonomileri küçülürken o tarihte bile büyümeyi başaran bir ekonomi.
Reklama gidiyoruz. Reklamlardan sonra Anka kuşunu konuşmaya devam edeceğiz. Yılmaz Özdil'e soracağım sorular da var. Sizlerin soruları da var, hiç merak etmeyin. Kısa bir ara aradan sonra az önce konuştum devam edecek. Az önce konuştuğuma devam ediyoruz. Konuğumuz Yılmaz Özdil. Son kitabı Anka Kuşu'nu konuşuyoruz. Cumhuriyet'in ilk on beş yılı. Sahiden az zamanda çok büyük işler başarıldığını, başarılabildiğini gördüğümüz, gösterilen bir kitap. Ee, Cumhuriyet'in kurucu ayarlar tabir edilen ilk on beş yılı. Ee, Süreyya Ağaoğlu.
<laughs> Muhteşem değil mi?
Ne müthiş bir hikaye bu.
Müthiş kadın değil mi? Evet.
Anlatsanız abi şu hikayeyi bize.
Ya şimdi tabii Süreyya Ağaoğlu e, e, Mustafa Kemal'in e, silah arkadaşlarından birinin kızı. Aynı zamanda e, Türkiye'nin ilk hukuk fakültesi okuyan kız öğrencilerinin başında geliyor ve aynı zamanda Türkiye'nin ilk kadın avukatı oluyor daha sonra. E, Süreyya Ağaoğlu e, hukuk fakültesini bitiriyor. O dönem itibariyle Adalet Bakanlığı'nda e, E, çalışıyor. Yine kendisi gibi hukuk fakültesi mezunu bir kız arkadaşıyla beraber bir lokanta var. E, ve o lokantaya da Ankara'da zaten işte lokanta yok memlekette. E, milletvekilleri falan gidiyor. İki kız gidiyorlar. Üniversite mezunu iki kız. İkisi de hukukçu. Biri avukat, daha sonra diğeri de hakim oluyor. E, böyle bir tuvaletin kenarında, lavabonun kenarında bir küçücük masa veriyorlar ama böyle sanki kızlar uzaydan gelmiş gibi. Böyle herkes bir şey içinde. E, e, kimisi öfkeyle, kimisi hayretle, kimisi aşağılayarak falan bakıyor. Kızlar yemek mi yiyor, ne oluyor anlamıyorlar. Çıkıyorlar, gidiyorlar. E, akşam eve geliyor. Babası Ağaoğlu çağırıyor kızını. Diyor ki Süreyya e, şeye gitmişsiniz. Laf oluyor diyor. Bundan sonra böyle bir şey olmasın. Kızın lokantaya gitmesi Ankara'da olay olmuş kardeşim o gün. Baba da uyarıyor. Baba da milletvekili. Milli mücadele. Diyor bana böyle laf getirme diyor adam yani. Ve tesadüf e, bir gün sonra Mustafa Kemal Latife Hanım'la bunlara misafirliğe geliyorlar. Ailece görüştükleri için. Atatürk evli. Ve Süreyya şak diye diyor ki bir diyor lokantaya gittik bir sürü diyor mesele oldu diyor. Mustafa Kemal de dinliyor. Ertesi gün o dönemde de Adalet Bakanı Mustafa Necati Bey. Benim de bu kitabı adadığım değerli hocam, öğretmenimiz, izinden gittiğimiz Kuvayi Milliye kahramanı. Diyor ki Süreyya hazırlan, Mustafa Kemal aşağıda diyor seni yemeğe götürecekmiş e, şey, Çankaya'ya Latife Hanım'la beraber. Süreyya hemen çanta mantı koşturarak aşağı iniyor. Mustafa Kemal kapıda bekliyor. Gel diyor Süreyya. Latife bizi bekliyor, yemeğe gidiyoruz şeye, köşke. Biniyorlar, giderlerken lokantanın önünden geçiyorlar. Mustafa Kemal dur diyor. Arabayı kullanan yavere. Duruyor tam şeyi, açıyorlar camı. Hemen tabii lokantadaki herkes şeye koşturuyor. Arabaya.
Atatürk geldi.
Atatürk geldi paşa. Açıyor camı, diyor ki Süreyya yarın buraya yemeğe gelecek diyor. O kadar. Kapatıyor, gidiyorlar. Ertesi gün <laughs> Süreyya Ağaoğlu gerçekten arkadaşıyla beraber gidiyor. Çıt yok. Bir sonraki gün bir gidiyor ki başka başka milletvekillerinin eşleri gelmiş.
Bu ne ya?
<laughs> Yani şimdi Ankara'da başlayan ve aslında Türkiye Cumhuriyeti'nde kadınlarımızın yanlarında erkek olmadan eşleri vesaire erkek arkadaşı yemeğe gidebilmelerinin miladı bu. Bu ülkenin kadınları <laughs> dışarıda yemek yiyebilmeyi bile Atatürk'e borçlu.